Avrupa Şampiyonası eleme grubunda İtalya'nın ardından 16 puanla ikinci sırada yer aldı ve bütün dikkatleri üstüne çevrildi Estonya'nın. Sırbistan ve Slovenya gibi iki güçlü ülkeyi geride bırakıp playoff'a kaldı Estonya. Ancak baraj maçlarında İrlanda'ya kaybetti. Estonya karşısında mutlak olarak 3 puanı hedefliyoruz sevgili futbol severler. Maçın hakemi Marcin Borski. Milli takımımıza bütün kalbimizle başarılar. Gökhan. Ne kadar da. Şimdi pas. Gökhan topla buluştu. Kale sahasına. Şut pozisyonu. Emre bir çalım attı. Emre baktı. İkinci hareket. Arda vurdu dışarıya. Kapandılar. Emre 1-2. Pas Arda. 18. dakika. Sonuç alamadığımız hata tekrar yaşıyoruz. Klavan araya giriyor. Arda bacak arası. Emre tek top oynadı. Burak aldı. Hakeme baktı. Polonyalı hakem gidiyor.
Minimum sarı kart. Kırmızı, evet.
Kırmızı. Kırmızı çıktı.
Evet, yani faulü verdiğin zaman zaten düşündü yolda hakem.
Jager. Kırmızı çıktı.
Bariz gol şansı falan. İşte bu bence kırılma anımız bu oldu.
Maçtaki en kritik anlardan birini yaşıyoruz. Bariz gol şansı olarak değerlendiriyor karşılaşmanın hakemi.
Faul.
Kırmızı kart. Jager. Kırmızı kartı gördü. Estonya 10 kişi kaldı.
Şimdi burada Hollanda'daki maç gibi Arda'nın bir şok presi, kendisi girmişti pozisyonu hatırlıyorsan.
Evet.
Burada topu kazandı. Bacak arasından Emre. Emre de çabuk oynadı. Yani bu tür savunma çıkışlarında çabuk oynamak avantaj. Buna uygun oyuncularımız var. Neyse, önemli pozisyon. İzleyelim.
Friki Burak Arda topun başındalar. Polonyalı hakem henüz işaretini vermedi. Burak topun üzerine geliyor. Burak vurdu, kaleci çıkarttı.
İyi yere vurdu. Kalecinin olduğu yere vurdu. Kalecinin sağa gideceğini düşündü. Çok az gidip döndü geriye kaleci.
Paraiko. Burak vurdu, Paraiko. Emre Paraiko çıktı. Mehmet topun gelişine dışarı.
Arda. Emre aldı ceza sahası.
Evet, evet, evet.
Emre gol!
Evet, aferin.
Emre attı. Emre attı.
Nefis bir gol.
Kadıköy'de Emre attı.
Çok güzel.
Türkiye 1, Estonya 0. Bravo Emre. Bravo çocuklar. Beklediğimiz gol, istediğimiz gol. Türkiye 1, Estonya 0. Emre Belözoğlu. Kaptan golünü attı. Bütün oyuncular teknik heyete gidiyor. Bir sevinç yumağı. Milli takım 1-0 önde.
Evet, Arda mı verdi? Emre de yani ofansif Mehmet Topal oldukça önde oynamaya çalışan Emre de çok güzel bir koşu yaptı. Emre'nin eleştirildiği günleri hatırlayalım. Bunları yapabilen nitelikli oyuncu. Hücum pres yapabilir. Şok pres yapabilir. Savunmanın arasında driblingle girebilir. Bir dakika önce yine bir vuruş yaptı biliyorsun direğin üstünden.
Evet, Arda hazırlıyor pozisyonu. Emre attı golü. Emre Belözoğlu.
Bence artık yani çok 1-0'dan konuşmak çok doğru değil ama bu maçı artık biz kopardık. Çok dikkatli olup farka da gitmemiz lazım. Artık rakip takımın zaten direnci düşecektir.
Tekrar Emre. Hasan Ali. Tek topu iyi oynadı. Arda aldı. Bıraktı Sercan'a. Sercan girdi ceza sahası.
Aferin be, aferin be.
Sercan'ı iyi çıkar.
Çok iyi yere, iyi yer, iyi yer, iyi yer.
Atak devam ediyor. Gökhan vurdu, olmadı. Olmadı. Çok iyi geldi milli takım.
Yalnız hakem bir düdük çaldı. Nefis bir top attı.
İlk yarı bitti. Türkiye 1, Estonya 0.
Evet, faul yapmışız. Maçta iki tane hakem kararı ki bana göre bizim lehimize verilen kararlar en kritik kararlardı. Rakibin 10 numaralarıyla girdiği pozisyon kırmızı kart penaltı dese bir şey diyemeyiz. Böyle bir söz vardır biliyorsun.
Gösterebilir.
Bizim pozisyonda devam dese diyemeyiz. Ancak bunu bizim takımımızda özellikle altını çizerek söyleyeyim, Mehmet Topal'la Emre'nin bunlara bireysel yetenekle Arda'nın iyi performansı.
Sercan. Çift yumruk kaleciden Pareiko.
Şimdi bu toplar daha iyi olur böyle. Hazırlıksız olur rakip.
Tekrar Sercan, bir kafa gol!
Evet.
Gol, gol, gol! Umut. İkinci gol.
İşte ikinci gol.
Evet.
Türkiye 2, Estonya 0. Bu toplar dedik.
Evet. Bu daha tehlikeli rakip için. Çünkü rakip evet nefeslendim zanneder. Pozisyon zayıf, pozisyonunu kaybederler. Bu tip toplarda da golü yer.
2-0 oldu. Emre ve Umut'un golleri. Umut Bulut.
Ben artık bu maçın hani 4'lere 5'lere gideceğini düşünüyorum açıkçası. İnşallah tabii temennimiz o. Umut hakikaten.
Sezona çok iyi başladı. Milli formada da golünü attı. Umut'un golü. Sercan Umut birinci direk.
Ben açıkçası böyle 4-5 dakika sonra Selçuk, Sercan değişikliği yapıp 4-3'e dönüp solda Arda, sağda Umut, Santrfor Burak.
Hasan Ali. Arda. Arda. Hasan Ali aldı topu.
Selçuk'a kes şunu ver.
Şimdi ceza sahası gol!
Aferin. Selçuk'a kes.
Alkışlar Selçuk'a. Alkışlar Selçuk'a. Türkiye 3-0 önde. Selçuk, Selçuk, Selçuk. Selçuk gibi klas bir ayak. Topu ağlara göndermesi. Ayakta alkışlanıyor Selçuk.
Evet.
Golün tekrarını yaşayacağız.
En doğru yere kesti. Buradan tabii ekranlara pek çıkmıyor.
Siz burada kes şunu Selçuk'a doğru dediniz topu.
Evet. Yani çünkü eski tabirle tabii doğru yer orası.
Uzak mesafe ama çok doğru bir yere attı topu şimdi.
Çok doğru bir koşu Selçuk'tan. Ve sol ayağına gelmesine rağmen yine doğru bir yere vuruş. Hasan Ali'nin iyi bindirmesi
Her şey Arda'yla başladı.
yine kenardan geldi.
Hasan Ali Selçuk yine kenardan gelen bir atak. Hasan Ali gol pasını veriyor. Selçuk 3-0. Gökhan kendi evlerinde 4-2 mağlup ettik Estonya'yı 2010 Dünya Kupası elemelerinde.
Ve son hücum, bu hücum dönüşünde
Şimdi de 3-0 öndeyiz.
Kazanalım şu topu be. Kazanalım çocuklar şu topu, atalım dördüncü. Yani bitirdi ama. Evet.
10 Ağustos 2011'de 3-0 kazanmıştık. Hazırlık maçında, şimdi Dünya Kupası grup elemesinde yine 3-0 kazanıyoruz. 3 puan alıyoruz. Bütün oyuncuları, teknik direktörü tebrik ediyoruz.
Biz nefesleniyoruz.